Merhaba, yine beraberiz. Bu hafta önce size bir düşüncemi paylaşaraktan başlamak istiyorum. Değerli oyuncu arkadaşım Settar Tanrıöğen, Kızıl Goncalar'daki Aziz karakterine çok yakıştı. Ve Kızılcık Şerbeti'ndeki Abdullah'ı da unutturdu. Zaten bir oyuncunun başarısı odur. Her başladığı dizide bir öncekini unutturup yeni bir karakteri kabul ettirirse seyirciye başarmış demektir. Çünkü zaten oyunculuğun temeli mış gibi yapmaktır. Ama bunu doğru yaparsanız seyirci inanır. Ben yıllarca hizmetçi oynadım. Bazı çekemeyenler bana hakikaten hizmetçi muamelesi etmeye kalkmışlardı. Gülüp geçiyordum tabii. Ama demek ki evin beslemesi hizmetçiyi o kadar inandırıcı oynamışım ki hala bitmeyen bir şöhreti giyiyorum. Evet, Settar'a da hem geçmiş olsun diyorum tekrardan hem de başarılar diliyorum. Yeni bir dizi başladı biliyorsunuz, Piyasa. Enteresan başladı. Yani e, öykünün kuruluş örgüsü mantıksız gelmedi bana. Güzel, keyifli geldi. Ee, bazen yapımcılar, yapım şirketleri daha doğrusu dizilerin altına böyle iddialı laflar yazarlar. Piyasada öyle bir şekilde başladı. Siyah beyazın griye dönüşü diye bir altyazı var piyasanın altında. Ee, aslında iddialı bir isim olmuş. Çünkü argoda da piyasa kullanılır. Normal yaşamın çeşitli yerlerinde de piyasa kullanılır. Orada tabii medya ve sanat dünyası piyasası öngörülmüş. Başka bir isim olabilir miydi? Olsa da bana ne? Zaten koymuşlar, dizide başlamış. Ben de tuz kavuruyorum işte. Ee, efendim, Uzak Şehir arada bir izliyorum. Fena değil ama delice takip ettiğim söylenemez. Çünkü onun yayınlandığı günler başka kanalda favori dizilerimden biri var. Tekrarlarına denk geldikçe izliyorum. Oradan bir takım notlarım olursa onları da zamanla paylaşırım sizlerle. Ee, şu kötü bir babaanne kardeşim Bir Başka Günde Nur Sürer'in oynadığı, güzel oynuyor tabii o başka da. Ay ne kötü kalpli kadın öyle kardeşim, ne kindar böyle tiplere de, ama seyirci böyledir. Hem kızar hem vazgeçemez seyretmekten.
Ee, yine bir Türkçe hatasından bahsetmek istiyorum size. Ee, Kral Kaybederse dizisinde e, evin hanımı, yani kralın karısı arkadaşıyla konuşurken işte kocama bu yaptığına karşı zafiyet gösterdim diyor. O yanlış. Zafiyet, zaaf gösterdiğiniz zaman oluşan bir şeydir. Bu işe zaaf gösterdim, bu zaaftan dolayı zafiyet olur. Zaaf gösterdim demesi gerekirdi. Ee, bunlar tabii çok minik ve detaylar. Benim de işim işte bunların avcılığını yapmak. Ee, sevgili izleyicilerim, arada bir ben konuşurken fonda bazen tavuk, bazen köpek sesleri duyabilirsiniz. Bunlar bile bile konmuş efektler değil. Biz e, bir villada yapıyoruz çekimimizi. Çok zengin olduğumuz için villadayız. Komşuların birinin köpeği var, birisinin e, kümesi var, sesler oradan geliyor. İlk çekimlerde, ilk seferlerde e, sevgili Talip, e, yönetmenim e, keserdi. E, Defne abla burada köpek sesi girdi diye. En sonunda karar verdik ya bunlar doğal şeyler, hayatta olan şeyler, kesmemeye karar verdik. Bilginiz olsun. Oradan dolayı geliyor bu sesler. Ha, o, Uzak Şehir demişken Ozan Akbaba'dan da bahsetmeden geçemeyeceğim. Şimdi bakınız, hayatınızda da karşınıza gelmiştir. Bir insanla tanışırsınız. Yani elektrik almak diye tabir ederiz. Nur yüzlü diye ta ta tabir ederiz, tanımlarız. Ay ne üçkağıtçı tip deriz. Şımarık deriz, kokoş deriz. Yani her bir insana her ilk görüşümüzde bir genel yargımız vardır. Ee, dizilerde de şimdi bakıyorum, özellikle benim için no name olan, kendileri no name değildir, yanlış anlaşılmasın. Ben yeni gördüğüm için bazı karakterlere çabuk ısınıyorum. Nur yüzlü diyorum. Yakışıklı diyorum. İyi oyunculuktan öte, çünkü bu vasıf, yani ilk bakıştaki görünüm çizdiği karaktere uymayı gerektirir. İyi kalpli veya iyilik yapan yahut dizinin iyi adamını oynuyorsa ona e, sert suratlı, kötü bakışlı bir adam yakışmaz. Yani ona öyle yumuşak bir insan bulmak gerekir. Ve böyle başarılı seçimler var. Ozan Akbaba onlardan bir tanesi.
Çok yakıştı o tipe. İki arada bir derede kalan annesi, kalbi, abisi, rahmetli abisi, e, yeni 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 gönlünü kaptırdığı kadın olmak üzere bir böyle dörtlemin arasında kalan e, kişi keyifli de oynuyor. E, Uzak Şehir'in tekrarlarını seyrediyorum ben. Allah'tan her diziye bol bol tekrar veriyorlar da. Kendi favori dizilerimle çakışan dizi olsa dahi geceleri onları bulup yakalayıp seyrediyorum. Benim mi gözüm aydın, bahsetmeyeceğim için sizin mi gözünüz aydın bilemem. Kanal yedideki o Hint dizisi iki yüz seksen yedinci bölümde bitmedi. Yayından kaldırıldı. Ya satın alamadılar, ya anlaşamadılar, ya bir şey oldu. Zaten orada en önemli karakterlerden biri de ölmüştü o dizide son bir baktığımda. Sonra birdenbire kalktı, onun yerine başka bir dizi başladı. E, takip etmiyorum. Sadece dedim ya, ben gece geç vakit e, uyuyan insanım. E, bir seyrettiğim bir dizi reklama girdiğinde şak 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 e, zapping yaparaktan başka yerlere geçiyorum. O zamanlar gördüm. Dikkatimi çekti. E, bir şeyler bulacaklar. Bir şeyleri satın alacaklar. Bir şeyler olacak. Sadece Kanal yedideki e, T V filmleri adıyla yayınlanan yerli dizileri sevmiyorum. Çünkü nereden bul nereden buluyorlar değil de galiba biraz da ucuz olsun diyerekten e, gerek senaryo, gerek çekim, gerek oyuncular her şeyle çok başarısız. Asla ilgimi çekmiyor. Görünce zaten hemen e, geçiyorum. Çok çalıştım sizler için bu hafta. Saatlerim televizyon karşısında geçti. Ama ya artık alıştım bir takım şeylere, gözüme batmıyor, batana hemen not alıyorum da, ya da hakikaten bir takım şeyler iyi gidiyor. Yani bunu şunun için söylüyorum. Bu hafta için aldığım notlar bitti canım kardeşim. Söyleyecek hiçbir şey kalmadı. Ben onun için bu hafta bu yayını burada keserim. Esen kalın, sevgiyle kalın.